Yaklaşma bana. Yaklaşma bana. Yaklaşma. Biliyordun sen bunu değil mi? Özür dilerim ne olur. Biliyordun, benden sakladın. Benden sakladınız hepiniz. Allah'ım siz nasıl insanlarsınız böyle? Ben nasıl bir tuzağa düştüm böyle? Allah'ım kurtar beni buradan ne olursun. Kurtar beni buradan ne olursun. O mu geldi?
O gelmiş olmalı.
Çıkarın Çıkarın.
Tamam, sakin olun. Ben oyalayacağım onu.
Abla! Abla!
Hadi, hadi. Güneş, bir şeye ihtiyacın olursa lütfen beni ara.
Çok kötü bir şey yaptım ben. Çok kötü bir şey yaptım yani. Ben ona... Nerede o?
Kim nerede Haluk?
Kim nerede dediğine göre anladın. Güneş nerede?
Ben nereden bileyim?
Kötü bir şey yaptım. İkimizin de hayatını mahvedecek. Bu ne o zaman?
Yapmadım de. Yaptın. Yapmadın. Yaptın. Yapmadın. Yapmadım de.
Saçmalamayı kes Haluk.
Bunun ne işi var o zaman yerde?
Ben nereden bileyim Haluk, belki kendin çıkardın.
Ha. Gizlediğim kasadan ben çıkardım. Gittim yatak odasını darmadağın ettim. Yerde bıraktım, öyle mi? Daha henüz delirmedim o kadar. Güneş nerede?
Rana abla? Ne yapıyorsunuz?
Aha İnci. Güneş bugün burada mıydı?
Hayır, ben de onu söyleyecektim şimdi. Dışarıda güneşi gördüm taksiye binerken de. Benim odada bir işim vardı. Sonra şey yapar, konuşuruz sonra.
Yaptın değil mi? Hı. Güneşi mi koruyorsun sen? He? Bence sen artık kendini koru abla.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.